Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi iki yılında ehliyet harcı hangi bankaya yatırılır? Ehliyet harcı anlaşmalı bankalar nelerdir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar buradaki bankalar ehliyet harcı ve değerli kağıt bedelini yatırabileceğiniz bankalardır. Bunlara teker teker bakalım arkadaşlar. Akbank, Aktif Bank, İ N G Bank, Şeker Bank, Vakıfbank, Kuveyt Türk, Albaraka, Ziraat Bankası, T E B Bankası, Garanti Bankası, Denizbank ve P T T Bank'tır arkadaşlar. Bu bankaların hem A T M'lerinden ve bazılarında mobil uygulamaları üzerinden ehliyet harç ücretinizi yatırabilirsiniz arkadaşlar. Bu ehliyet harç ücretini yatırma videolarını da videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu bankalar üzerinden ehliyet harç ücretinizi yatırabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.